Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, bu videomuzda özellikle sizler için bir maske hazırlayacağım. Bu maske ile birlikte ağır makyaj yapmak zorunda kalıyoruz bazen. Düğünler, toplantılar, geceler. Tabii ki güzelleşmemiz gerekiyor. Tabii ki ağır bir makyaj yapmamız lazım. Çok e, kalın fondötenler, porselen dediğimiz bir e, olay var biliyorsunuz. Onların altında cildimizi korumasız, e, zavallı bırakmak, nefessiz, havasız bırakmak istemezsiniz değil mi? Onun için güzel bir maske yapalım ki e, ömür boyu kullanacağımız, bize en yakın olan ve son nefesimize kadar bizi en iyi e, taşıyacak olan cildimizi korumaya alalım. Hadi şimdi maskemizi yapalım. Evet sevgili arkadaşlar, koruma maskemiz için gerekli bütün malzemeler burada. Ana maddemiz aloe vera jeli. Bir kaşık kullanacağız. Ben e, seçenek olarak göstermek için buraya koydum birkaç tane. Yağlarımızdan jojoba yağı, papatya yağı, lavanta yağı ya da e, sizin cildinize iyi gelen gül yağı olabilir. Dediğim gibi sizin e, devamlı kullandığınız, tercih ettiğiniz herhangi bir yağ olabilir. Bu yağlardan yoksa eğer elinizde e, normal e, sızma bir zeytinyağı da olabilir. E vitamini kapsüllerinden katkısız olanlarsa eğer iki tane, eğer şöyle katkı e, içeren, yağlar içeren E vitaminlerindense üç tane ve e, isterseniz şöyle bir serum, koruyucu bir serum da koyabilirsiniz. Hepsi bu. Evet sevgili arkadaşlar, özellikle bu maske e, kaynama gerekmiyor, süzme gerekmiyor, bekletmek gerekmiyor. Hemen şipşak yapıp hazırlayabileceğimiz bir maske. Hemen şöyle toplamda bir yemek kaşığı, bizim kaşığımız biraz küçük ama şöyle bir yemek kaşığı olmuştur. Bir yemek kaşığı aloe vera jeli koyduk. Sevgili arkadaşlar, biliyorum çok sık bu konuya değiniyorum ama belki hala bilmeyen, duymayan arkadaşlarımız vardır. Lütfen bu gibi formüllerde, maskelerde, kremlerde kullanacağımız kaşık, kap, özellikle porselen, cam ya da tahta olmalı. Lütfen bu gibi karışımlarda metali uzak tutun. Gerekli olmadıkça, mecbur kalmadıkça lütfen kullanmamaya dikkat edin. Çünkü formülün etkisini azaltabilir. Bunu ayrıca rica ediyorum sizden. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi sıra geldi yağımıza. Hemen şöyle Bir çay kaşığı kadar ben lavanta yağı tercih ettim bu sefer. Şu serumdan e, kullanmayı seviyorum. Cildi çok güzel koruduğuna, nemlendirdiğini eminim. Şöyle yarım çay kaşığı da bundan ilave ettim. Ve şöyle iki tane E vitamini kapsülümüzü de bir iğne yardımıyla patlatıp ilave ediyorum. Ve sevgili arkadaşlar, bu karışımı seri bir şekilde, hızlı bir şekilde güzelce karıştırıyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, güzelce karıştırdık ve görüyorsunuz çok güzel bir krem kıvamını aldı. Ben bunu nasıl yapıyorum? Bu miktar bana iki seferlik yetiyor cildim için. Sevgili arkadaşlar, eğer böyle ağır makyajları çok fazla yapıyorsanız, mesela işte bir ay içerisinde yedi sekiz kere yapıyorsanız, her hafta sonu bir yerlere gidiyorsanız, bundan çoğaltabilirsiniz, miktarları fazlalaştırabilip arttırabilirsiniz. Ve ben şöyle bir kabın içine alıyorum yarısını. Çünkü iki kere rahatlıkla bana yetiyor. Ee, buzdolabında sakladığınız sürece iki hafta, üç hafta hiçbir şey olmaz. Şöyle koyun buzdolabınızın bir köşesine, bunu e, ayırın. Evet, bu kadar bana e, bir seferlik yetecektir. Hadi o zaman şimdi uygulamaya geçelim. Evet sevgili arkadaşlar, tabii ki cildinizde hiçbir e, madde olmayacak, ne fondöten ne krem. Özellikle mümkünse şu bizim e, yukarıda linkini verebilirim. E, toniklerimizden, temizleme e, ürünlerimizden kullanabilirsiniz. Güzelce temizleyin, paklayın suratınızı ve tabii ki buzdolabında beklettiğiniz e, bir yeşim taşı olur, bir masaj aleti olur. Lütfen en önce cildinizi, cilt altı hücrelerinizi şöyle bir canlandırın. Biliyorsunuz ki bu her zaman tavsiye ettiğim bir şey.
Hem yaşlanma belirtilerini ortadan kaldıracak, hem gerçekten e, bu tür maskelerin, bu tür kremlerin e, daha çok işe yarayacağını göreceksiniz. Şöyle bir yeşim taşı daha var. O da özellikle şöyle keskin hatlarınızı daha belirleyecek, sarkmaları önleyecek ve dediğim gibi böyle uygulamalar cilt altını maskelere, ağır makyajlara hazırlayacak. Şöyle her bölgesinde kullanabilirsiniz. Bunları edinin arkadaşlar. Gerçekten çok işinize yarayacak. Evet, şimdi maskemizi sürebiliriz. Evet, şimdi cildimiz hazır. Şöyle kalın bir tabaka halinde, hani böyle krem gibi yedirmeye gerek yok. Kalın bir tabaka halinde göz altlarına çok fazla girmeden ama e, tabii ki yani şu kısma kadar sürebilirsiniz. Göze girmesin yeter. Yapacağınız o ağır makyajlardan bir saat önce yapabilirsiniz bunu. Yani bu uygulamadan hemen sonra da yapabilirsiniz makyajınızı ama şöyle bir, bir saat daha e, kendine gelse cilt daha iyi olur sevgili arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi bir seferliğe mahsus yetti. Fazlası bile var. Ellerinizin üstüne sürün. Boynunuza, dekolte bölgenize, gerekli gördüğünüz her bölgenize sürebilirsiniz. İyileştirici, yenileyici, koruyucu, sıkılaştırıcı, kırışıkları açıcı. E, renge pek faydası olduğunu düşünmüyorum. Ama diğer bütün konularda yardımcı olacak. Özellikle gıdığınıza da bunu uygulayın. Gördüğünüz gibi tam yetti. Ölçüyü arttırabilirsiniz dediğim gibi. Çoğaltabilir. iki üç hafta rahatlıkla buzdolabında bekletebilirsiniz. Sevgili arkadaşlar, işte böyle sürüyoruz. Eğer böyle kalmak istiyorsanız yarım saat bekleyin. Bu şekilde bekleyebilirsiniz. Yarım saat sonra yıkayabilirsiniz. Ama Hem daha iyi işe yarasın, hem e, yok ben daha etkili olsun diyorum diyorsanız, o zaman e, biliyorsunuz bu maskeler var yüzler için e, hazır satılan, onlardan kullanabilirsiniz ya da onlara para vermek istemiyorum diyorsanız ki gayet pahalı biliyorum. Bir A dört kağıdından lütfen şöyle bir e, sanat eseri oluşturun. Bunu da nasıl yapabilirsiniz? Şu e, sürmeye başlayacağınız bölgeye e, şöyle birleştirin. Kendiniz onu e, yapabilirsiniz. Gözünüzü e, tabii ki o ışıktan hissedebilir, çizebilirsiniz. Yani kısacası arkadaşlar şöyle bir e, şekil çiziyoruz. Ve bunu şablon olarak kullanacağız tabii ki. Her evde bulunan aşağı yukarı şöyle bir streç e, alıyoruz ve bu şablonun üzerine yerleştirip isterseniz bıçakla, isterseniz kesici bir aletle, mesela ben e, şu ocakların üstünü temizlediğimiz jilet var ya, onunla yaptım ya da herhangi bir jiletle olabilir. Bıçak, keskin ve bıçak. Şöyle şablon olarak bunu kullanıp ağzı, burnu, gözleri kesin sevgili arkadaşlar ve bir maske oluşturun. Ve bu maskeyi yüzümüze oturtacağız. Evet, biliyorum yine komik olacak ama şöyle kestiğiniz, bakın görüyorsunuz gözlerim boşlukta kaldı, burnum boşlukta. Korkmayın, hiçbir şey olmaz, boğulmazsınız. Çünkü tedbirini aldık. Lütfen bu delikleri açtıktan sonra bunu yapın. Gördüğünüz gibi ağzım da açık burada. Şöyle. Evet. Güzelce ne yapıştırıyoruz. Ama lütfen rica ediyorum bu delikleri açın. Özellikle göz, burun ve ağız. Lütfen. <laughs> Sonra boğulmayın oralarda. Evet sevgili arkadaşlar. Panik yapmayın. Sadece on dakika. Sevgili arkadaşlar, bu streçe ne gerek var falan diyorsanız şöyle gerek var. Cildimize sürdüğümüz bu maskenin içeriği, bu formül, bu içinde muhteşem içerikler olan bu krem bir an önce şu gözeneklerden içeriye e, vücut sıcaklığıyla ve hava almadığı sürece daha güzel teneffüs edecektir. Daha direkt, daha net.
Güzelce, e, cilt altına, hücrelere, e, geçecek ve daha çabuk, daha güzel işe yarayacaktır. Malum biliyorsunuz, e, bazı kremlerden sonra, maskelerden sonra el masajları, makine masajları yapıp cildin altına teneffüs etmesini bekliyoruz ya. Heh, bunda ona pek gerek yok. Bu biraz çabuklaştırıyor. Tavsiye ederim ama eğer vaktiniz varsa buna da pek gerek yok. Ve tabii ki eğer, e, uygun görmüyorsanız kendiniz için, bazen hani böyle sıkıntı basar bir şey olur ya da korkarsınız, olabilir, mantıklı. Eğer bunu yapmak istemiyorsanız, vaktiniz de varsa eğer, lütfen bu streçi koymadan kremi, maskeyi sürdükten sonra yarım saat bekleyin ve ondan sonra yıkayın. Evet, ben on dakika geçirdim bile. Hemen yıkayıp geliyorum. Evet, yüzümüzü güzelce yıkadık. En önce ılık suyla, sonra da tabii ki soğuk suyla, bir şok etkisiyle. Sonrasında ben havuç yağı kullanıyorum. Biliyorsunuz artık bunu kendim yaptım ve gerçekten de tavsiye ediyorum. Yukarıya linkini de koyarım. Oradan bakıp mutlaka yapın. Çok işinize yarayacak. Mesela bu gibi, e, yaptığımız içeriklerin içine de rahatlıkla, e, besleyici bir yağ olarak kullanabilirsiniz. Çok amaçlı olarak ayrıntılar, e, videomuzda gizli. Hepsini oradan izleyebilirsiniz. Evet. Sevgili arkadaşlar, bu yaptığımız, hazırladığımız maskeyi biraz önce çok kalın bir tabaka halinde sürdük yüzümüze. Onun için bekledik yarım saat ya da kapalıyken on dakika. Eğer bunu bu şekilde hiç başka bir şey katmadan üstüne aynı yaptığımız formülü çok böyle, e, kalın bir tabaka halinde değil de şöyle ince bir tabaka halinde sürüp iyicene yedirip masaj yaparsak eğer, şöyle iyicene yedirirsek çok güzel bir gece kremi haline de geldi. Yani bu, e, çok amaçlı kullanılabilen bir krem şu anda. Onu da bir dipnot olarak vereyim. Rahatlıkla gece kremi olarak kullanabilirsiniz. Bütün gece cildinizde tutabilirsiniz. Hiçbir şey olmaz. Ee, işe de nasıl yaradığını kendi gözlerinizle görürsünüz. Sevgili arkadaşlar, tabii ki bu yağı sürdükten iki saat sonra falan makyajınızı yapın. Eğer hemen makyajınızı yapacaksanız böyle bir yağ sürmeyin. Ee, benim daha akşama zaman var. Ee, akşam makyaj yapacağım. Onun için lütfen, e, Hemen makyaja başlayacaksanız hiçbir şey sürmeyin. Onun yerine makyaj altına süreceğiniz, sürmeniz gereken kremleri sürün. Evet sevgili arkadaşlar, güzel bir maske yaptık. Gece kremi olarak da kullanabileceğimiz bir krem yaptık. Ve bir videonun daha sonuna geldik. Sevgili arkadaşlar, hayatınıza hep güzellikler girsin. Güzel insanlar girsin. Ruhları güzel, kalpleri güzel, huyları güzel. Güzel insanlarla karşılaşın. Güzellikler diliyorum. Hoşça kalın.